Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen 19 Ekim Muhtarlar Günü programına katılarak muhtarlarla bir araya geldi. Ordu Durugöl Kapalı Spor Salonu'nda düzenlenen Muhtarlar Günü programına Ordu Valisi Tuncay Sonel, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, ilçe belediye başkanları, çok sayıda protokol üyesi ve mahalle muhtarları katıldı.
772 muhtarını, değerli kardeşlerimizi Muhtarlar Günü'nde bir aile mutluluğu içinde, büyük bir aile mutluluğu içinde bir arada çorbamızı içelim ve aynı zamanda Muhtarlar Günü'nü kutlayalım diye sizleri davet ettik.
Şefkatini, sıcaklığını, güler yüzünü öncelikle sizler aracılığıyla götürmemiz gerekiyor.
Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu organizasyondan, Muhtarlar Günü'nden dolayı çok teşekkür ederiz Sayın Başkanımıza.